Arkadaşlar hepinize tekrar merhabalar. Sözcük türlerine devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bu videomuzda zarflara göz atacağız birlikte. Hemen başlayalım. Artık sözcüklerin isim soylu sözcükler ve fiil soylu sözcükler olduğunu biliyoruz. İsim soylu sözcüklerden isimler, zamirler, sıfatlarla ilgili videolarımız kanalımızda yayında arkadaşlar. Şimdi zarflara bakacağız. Bu videoları izlemişseniz şimdi zarflar konusunu çok daha iyi anlayacaksınız. Evet, zarflar da isim soylu sözcüklerin tam anlamlı olanları arasında yer alıyor ve zarflar başka sözcüklerle birlikte görev üstlenirler. Bakalım zarflar neymiş, ne işe yararlarmış? Genellikle bir fiil, fiilimsi, sıfat veya başka bir zarftan önce gelerek onları zaman, durum, miktar, yer, yön ve soru bakımından belirten sözcüklerdir zarflar. Zarflar da sıfatlar gibi tek başına birer isimdir. Hatırlayın, sıfatlarda sıfat görevi olmadığında isimdi. Zarflarda da aynı özellik var. Şurada örnek e, zarfları görüyoruz. Hemen onlardan birkaç örnek görelim. E, cümle. Artık fiile soracağız tüm sorularımızı arkadaşlar. Fiil ya da fiilimsiye soracağız. Sessizce dinlediler. Nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl dinlediler? Sessizce. Nasıl düşünmek gerekiyor? Büyük. Neden gitmiyorsun? Bakın soru direkt fiile soruluyor. Nereye taşıdım? Fiile soruyorum. Yukarı taşıdım. Ne kadar bekledim? Fiile soruyorum soruyu. Epey bekledim. Nasıl geldi? Koşa koşa geldi. Ne zaman? Fiile soruyorum. Ne zaman gideceğiz? Evet. Gördüğünüz gibi tüm sorularımızı fiile soruyoruz ve cevabımız zarf oluyor. Bunu, bu sorularımız zaman, durum, miktar, yer, yön bakımından sorulmuş sorulardır zarfa. Karşılığında da biz bu tür zarflardan birini alıyoruz cevap olarak. Hemen şöyle bakalım. Zarflar niteledikleri fiil, fiilimsi, sıfat veya zarftan önce gelebilir. Çok çalışıyor. Burada çalışmak. Nasıl çalışıyor? Çok çalışıyor. Evet, bu zarf fiili nitelemiş. Çok çalışarak bugünlere geldi. Bu cümlede geldi yüklemdir. Cümlenin yüklemi. Ama burada bir fiilimsi var. Bunu da ayrı bir konu olarak ele alacağız inşallah ileride. Fiilimsi var. Fiilimsiyi niteleyen bir zarf var. Evet, çok çalışarak, nasıl çalışarak, çok çalışarak fiilimsi nitelemiş. Çok çalışkan bir öğrenciydi. Burada çalışkan sıfattır. İsmi nitelediği için buradaki çok zarf olarak sıfatı nitelemiştir. Çok dikkatli çalışırdı. Nasıl çalışırdı? Dikkatli. Zarfımız bu. Bir de onu niteleyen başka bir zarf var, çok. Gördüğünüz gibi çok zarf olarak fiili nitelemiş, burada fiilimsi nitelemiş, burada sıfatı, burada da başka bir zarfı nitelemiş durumda.
Şu örneklere de hemen bakıp geçelim. Geç geldi dediğimizde fiili nitelemiş. Burada erken başladı derken bakın erken zarftır. Çok erken deyip onu niteleyen başka bir zarf olmuş. Zarfı nitelemiş. Çok turist, burada çok sıfattır. Pek çok turist deyince sıfat nitelenmiş. Evet, burada da bağırma, iyi anladım, söylemek, bunlar da fiilimsi. Buradaki zarflar da fiilimsiyi nitelemişler. Zarflar da diğer sözcük türlerinde olduğu gibi çeşitlere ayrılmış. Bunlar durum, zaman, azlık, çokluk, yer, yön ve soru zarfları olarak karşımıza çıkıyor. Hemen durum zarflarına bir bakalım arkadaşlar. Artık fiile ya da fiilimsiye şunu soruyoruz. Nasıl? Bu iş nasıl oldu? Nasıl olacak? Nasıl başardın? Nasıl başaracaksın? Evet, nasıl yapıyorsun? Nasıl sorusunu soruyoruz fiile, fiilimsiye yükleme. Hemen örneklerimize bir bakalım. Öğrenciler sessizce bekliyorlardı. Nasıl bekliyorlardı? Sessizce. Nasıl dinledin? Gizlice. Soruyu soruyoruz. Aldığımız cevap da durum zarfıdır, niteleme zarfıdır. Eylemin nasıl gerçekleştirildiğini, anlamını ve durumunu etkileyerek belirtir. Durum zarfları. Bakın, sevinçle içeri girip boynuma sarıldı. Burada girip fiilimsi var. Sevinçle nasıl? Sevinçle girip, nasıl girip? Gördüğünüz gibi şıkır şıkır giyindiler. Nasıl giyindiler? Şıkır şıkır. Yudum yudum içerek. Nasıl içerek? Yudum yudum içerek. Nasıl başladık? Kıtlıktan çıkmışçasına. Evet. Nasıl oturalım? Eğri oturalım. Nasıl konuşalım? Doğru. Nasıl sorusunu sorduğumuzda işte bir işin, eylemin nasıl gerçekleştirildiğini durum zarfıyla anlıyoruz. Bunun için kullanılıyor. İşte C eşitlik eki almış. Hani sessizce, gizlice gördüğünüz gibi. L vasıta hal ekiyle işte düzenli, sevinçle bu şekilde. Ayrıca zarf fiiller dedik burada işte az önce e, fiilimsiler derken onu kastediyoruz. Bu da ayrı bir konu olarak ele alacağız. Mesela dinleyerek burada zarf fiildir. Deyimler işte kıtlıktan çıkmışçasına gibi. Yansımalar olabilir. Şıkır şıkır giyindiler, ikilemeler şıkır şıkır işte yudum yudum içti gibi. Durum zarfı olarak bunlar karşımıza çıkıyor. Şuradaki örneklere bir tanesine bakalım. Diğerlerini evet nasıl soru soruyoruz? Ee, son sesle dinlemekteydi. Odasında oturmuş müziği son sesle dinlemekteydi. Evet, nasıl dinlemekteydi diye soruyoruz. Fiile sorumuzu son sesle cevabımızı alıyoruz. Diğerleri de aynı şekilde sorular fiile soruluyor ve cevaplar durum zarfı olarak geliyor karşımıza.
Evet, durum zarfları ile ilgili şöyle bir şey var. Burayı arkadaşlar şöyle açayım. Okumayacağım. Ama detaylı bakmak isteyenler için çok işinize yarayacaktır. Çünkü ileride cümlede, anlamda filan işte varsayım bildiren, olasılık bildiren, kesinlik bildiren cümlelerde filan çok işinize yarayacak zarflar var. Çünkü fiilleri veya fiilimsileri nitelik, kesinlik, olasılık, yaklaşıklık, yanıt gibi anlamlarda belirtirler bu niteleme durum zarfları. Onları da görüyorsunuz. Şunlar kesinlik bildiren zarflar, yineleme bildiren zarflar, olasılık bildiren zarflar, dilek bildiren, sınırlama, varsayım, yaklaşıklık, üleştirme ve yanıt bildiren zarfları görüyorsunuz burada. Şurada bir tane şey durum var dikkat etmemiz gereken. Belki sinemaya gideriz. Evet, belki olasılık zarfı. Belki sinemaya gidebiliriz. Bu iki cümleden hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye sorduğumuzda cevabımız ne olacak? Evet, doğru cevabımız bu olacak. Belki zaten olasılık bildiren zarftır. Olasılık anlamı taşıyan bir fiille kullanıldığında anlatım bozukluğu olur. Gidebiliriz. Burada olasılık bildirdiği için bu da yanlıştır. Geçiyoruz yer yön zarflarına. Yalın olmalılar arkadaşlar. Çok önemli. Bunu birkaç kere tekrarlayacağım. Fiilin, fiilimsi ya da yüklemin ne yöne doğru gerçekleştiğini, gerçekleşeceğini belirten zarf türüdür. Yalın halde kullanılır. Evet. Nere sorusuna cevap verir. Biz pratikte nereye diye sorarız. Aslında nere olduğunu birazdan göreceğiz. Evet. Aşağı yukarı, içeri dışarı, ileri geri gibi en çok kullanılan yön zarfları bunlardır. Çoğunlukla eri ekini görürüz. Şu ek. Çoğunlukla, hepsinde değil. Bakalım. Balkondan aşağı bakıyor. Nereye bakıyor? Aşağı. Fiile soruyoruz. Evet. Zarftır. Yer yön zarfıdır. Herkes dışarı çıksın. Nereye? Yer yön zarfıdır. Hava soğudu, içeri girin. Nereye girin? İçeri. Yer yön zarfıdır. Daha fazla ileri gitme. Nereye gitme? İleri. Yer yön zarfı. Uyumak için yukarı çıktı. Evet, yer yön zarfı. Bir de türkümüz vardır. Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Nereye gel? Beri gel. Yer yön zarfıdır. Evet, dedik ki yalın olmaları gerekiyor. Yalın halde kullanılır yer yön zarfları. Yönelme, bulunma, ayrılma hal ekleri getirilirse dolaylı tümleç olurlar, isim olarak kullanılmış olurlar. Hemen bakalım ne diyorsunuz hocam? Şunu demek istiyoruz. Bakın örnek cümleye. Attığı top camdan içeri girdi. Nereye girdi?
İçeri girdi. Zarftır, fiile soruyoruz. Yer yön bildiriyor. Ama eğer şuradaki kuralı hatırlayın. Bulunma, yönelme, ayrılma, hal eki alırsa o zaman dolaylı tümleç olur. Bakın at topu attığı top camdan içeri girdi dediğimizde burada zarf dedik. Şu cümleye geldiğimizde attığı top camdan içeriye girdi. Artık bu zarf değildir. Hal eki almış, yönelme eki almıştır. Çekim eki aldığı için de dolaylı tümleçtir, isimleşmiştir. Evet, çocuklar yukarı çıktılar. Nereye çıktılar? Yukarı çıktılar. Zarftır. Ama çocuklar yukarıya çıktılar. Ek aldığı için isimdir. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Zarftır bu ikisi de. Günlerdir dışarıya çıkmamıştım. Ek aldığı için isimdir. Geri dönme istemem. Evet. Nereye dönme? Geri dönme. Zarftır burada. Ama gidenler geriye dön, gidenlerden geriye dönen olmadı. Evet, ek aldığı için isimdir. Yalın olmaları gerekir dediğimizden kasıt buydu ya işte arkadaşlar. Herhangi bir yönelme, bulunma, ayrılma hal ekleri almayacaklar. Aldıkları halde isim olurlar ve dolaylı tümleç olurlar. Zaman zarflarına bakıyoruz hemen. Fiilin, fiilimsi ya da yüklemin anlamını zaman bakımından belirten zarflardır. Evet. Ne zaman, ne zamandan beri, ne zamana kadar soruların yanıtlarını. Evet, bazıları çekim eki alırlarsa yine zarf olmaktan çıkarlar. Eksizdirler, yani çekimsiz olacaklar. Bakalım, günlük hayatta kullandığımız o kadar çok var ki zarfları, zaman zarflarını görüyorsunuz. Örneklere bakalım. Yarın yağmur yağacakmış. Ne zaman? Yarın. Evet. Hemen odanı toplamalısın. Ne zaman? Hemen. Sınav sonuçları bir hafta sonra açıklanacak. Ne zaman? Bir hafta sonra. Ne zamana kadar çalıştılar? Sabaha kadar. Ne zamana kadar seni bırakmayacağım? Ölene kadar. Evet. Ne zaman öğreniyor? Sonradan öğreniyor. Ne zaman sustu öğrenciler? Öğretmen geldiğinde. Gördüğünüz gibi direkt fiile soruyoruz sorularımızı. Evet. Burada da cevabımız yine zaman zarfı oluyor. Zil çalar çalmaz dışarı fırladık. Ne zaman fırladık dışarı? Zil çalar çalmaz. Annesini görür görmez koşmaya başladı. Ne zaman koşmaya başladı? Annesini görür görmez. Gördüğünüz gibi zaman zarflarında sorularımızı da direkt fiile soruyoruz.
Hemen şurada bir, bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Akşam, sabah, gece ve benzeri bazı zaman anlamı taşıyan kelimeler isim görevinde de kullanılabilir. Seninle sabah görüşürüz. Ne zaman? Sabah görüşürüz. Şuraya geldiğinizde sabah benim için günün en güzel zamanıdır dediğimizde burada zarfken şu cümlede zarf ama burada isimdir. Sabah benim için günün en güzel zamanıdır ya da öğlen benim için, yani ne zaman sorusunu soramayız burada. Akşam buluşalım mı? Ne zaman? Akşam. Bakın zarftır, zaman zarfı. Burada akşam ruhumu dinginleştirir, isimdir, yani müzik ruhumu dinginleştirir gibi özne görevi üstlenmiştir. Kışları buralar ayaz olur. Ne zaman ayaz olur? Kışları ayaz olur. Zaman zarfıdır. Ama burada şu cümlede her yaz mevsiminde gönlüm kışları hatırlar. Neyi hatırlar? Kışları isim olmuştur. Gece gece ne konuşuyordunuz? Ne zaman? Gece gece. Zarftır. Dedem geceyi gündüzü seçemez oldu. Yani burada herhangi bir ismin yerine dedem işte artık bizi seçemez oldu gibi düşünün. İsimdir, zaman zarfıyla ilgisi yoktur. Miktar, azlık, çokluk zarflarına bakalım. Bir fiilin, bir sıfatın veya kendi türünden bir sözcüğün miktarını, ölçüsünü belirten zarflardır. Evet, bakın şurada görüyoruz. Az, çok, daha, çokça gibi yine çok kullanılan zarflar. Hemen örneklere baktığımızda bu denli çalışmaya alışık değilim. Ne kadar çalışmaya? Sorumuz bu. Ne kadar çalışmaya? Bu denli. Ne kadar bekledim? Bayağı bekledim. Ne kadar ağladı? Çok ağladı. Ne kadar zorladı? Oldukça zorladı. Ne kadar yol aldılar? Olduk, epeyce yol aldılar. Gördüğünüz gibi hepsini fiile soruyoruz. Ne kadar fazla, ne kadar az uyuyabildim. Evet. Ne kadar dinlenmek, biraz dinlenmek. Fiile veya fiilimsiye soruyoruz sorularımızı ve aldığımız cevapta miktar zarfı oluyor. Ne kadar sorusunu soruyoruz fiile. Bunlardan en, daha, pek, çok sözcükleri e, derece belirtebilir. Bakın şöyle. Her zamankinden daha yavaş konuşuyor. Yavaş burada nasıl konuşuyor? Yavaş konuşuyor. Daha yavaş dediğimizde bir üstünlük vermiş. Hızlı koştu, daha hızlı koştu dediğimizde zarftan önce gelerek burada üstünlük derecesi yapmış. Dersi pek güzel anlatıyor. Güzel anlatıyor. Zaten güzel zarftır. Pek koyduğumuzda da derecesini yükselttik. En çok bağıran haklı değildir. Burada evet çok Zarftır. En koyduğumuzda da en üstünlük derecesini, e, derecesine yükseltmiş oluyor buradaki zarfımızı. Gördüğünüz gibi bunlara üstünlük zarfı, üstünlük belirteci de deniyor. Sıfatlarda da kullanılıyordu bunlar, hatırlayın. Evet, soru zarflarına geliyoruz. Bir fiil ya da fiilimsiyi soru yoluyla belirten zarflardır. Görüyorsunuz sorulacak soruları, kullanılan soruları. Eve ne zaman varırız? Direkt fiille soruyoruz. Ne zaman varırız? Ne zamandan beri çalışıyorsun? Nasıl aldın? Ne kadar kaldı? Nasıl hazırlandın? Ne ağlarsın? Yani ne için, neden ağlıyorsun anlamında direkt fiile soruyoruz sorularımızı. Alacağımız cevapların hepsi de sorunun, soru zarfının türüne göre cevaplarımız da öyle gelecek. Ne zaman? Zaman sormuş, yarın. Bakın zaman zarfı. Ne zamandan beri? Okul bittiğinden beri. Nasıl aldın? Kredi çekerek. Durum zarfı. Ne kadar kaldı? Çok az kaldı. Miktar zarfı. Nasıl hazırlandın? Planlı ve düzenli çalışarak. Durum zarfı. Ve ne ağlarsın? Üzüldüğüm için ağlarım. Durum zarfıdır. Sebep bildiriyor. Şuna dikkat edelim. Evet, eve nasıl geldin? Nasıl geldin diye direkt fiile sorduğumuzda nasıl hazırlandın gibi zarftır ama nasıl bir ev almayı düşünüyorsun dendiğinde evi nitelediği için soru sıfatıdır. Ne bakıyorsun dediğimizde soru zarfıdır. Direkt fiile soruyoruz. Ama ne model bir araba alıyorsun, nasıl kitaplar diye kullandığımızda isimlerin önünde soru sıfatı oluyordu. Bir önceki videomuzda izleyenler bilirler. Bu ayrımı da yapmalıyız artık, soru zarfı ve soru sıfatının farkını bilmemiz gerekiyor. Bir de işaret gösterme zarfı var arkadaşlar. O da işte, işte, sadece işte, işte gidiyorum. Geldim işte. İşte şimdi yandık. Bak işte geliyorlar. Evet. Fiil ya da fiilimsiyi gösterme yoluyla belirten zarf olarak işte geçiyor. İşte gidiyorum. Hemen yapılarına göre zarflara da bakıyoruz. Basit zarflar, artık basitin ne olduğunu biliyoruz. Yapım eki almamış zarflardır. Evet, kök halinde fazla, sık, iyi, şunların hepsi basit zarflar.
Türemiş zarfları da biliyoruz. En az bir yapım eki veya yapım eki gibi kullanılmış bazı çekim ekleri almış zarflardır. Örnekleri görüyorsunuz burada. Sabırlı, aylarca, önce, dostça, sınıfça, yiğitçesine. Evet. Kışın, sabahleyin. Hani çekim ekleri almış zarflardır diyoruz ya bazılarda. Hemen örneklere bakın. Nasıl davranmalıyız? Tedbirli. Türemiş zarftır. Tedbirli. Evet. Akşam görüşeceğiz yerine akşamleyin görüşeceğiz. Türemiş zarftır. Şu eki aldığı için. Okula yürüyerek giderim. Evet, şu eki aldığı için yürüyerek giderim. Türemiştir. Fiilden türemiştir. Gördüğünüz gibi türemiş zarflardır. Birleşik zarflar var. En az iki sözcüğün birleşmesiyle oluşmuştur. Bugün, bu ve gün, bir az, biraz, bu öyle, böyle gibi, ne için, niçin. Bunlar da birleşmiş, birleşik zarflardır. Hemen örnek cümleleri görüyorsunuz. Ve öbekleşmiş zarflar var arkadaşlar. İkilemeler, edat grupları, zarf fiil grubu, zarf öbekleri. Şu gördüklerinizde öbekleşmiş zarflara örnekler. Evet, arada sırada uğra bana. Nasıl uğra? Arada sırada. Ne zaman uğra? Arada sırada. Evet. Er geç haklılığım ortaya çıkacak. Ne zaman çıkacak? Er geç. Evet. Nasıl konuşamadık? Doğru dürüst konuşamadık. Gördüğünüz gibi direkt fiile soruyoruz. Öbekleşmiş zarfları da bu şekilde kullanıyoruz. Son olarak şuna değinip bitirelim arkadaşlar. Evet, Türkçe'de pek çok sıfat aynı zamanda zarf olarak da kullanılıyor. Bu sebeple bir kelimenin zarf mı sıfat mı olduğunu tespit edilirken cümledeki işlevi ve diğer kelimelerle ilişkisi incelenir. Şöyle örneklerimiz var. Yani şunu demek istiyoruz. Sözcüğün türü o sözcüğün göreviyle ilgilidir. Cümledeki görevine iyi bakmamız gerekiyor. Şimdi şu üç cümleye bakalım. O iyi bir insandır. Hep iyi düşünür. İyiler daha cesurdur. Evet, bu mavi olan iyi neyi niteliyor? İnsanı niteliyor. O halde bu sıfattır. O hep iyi düşünür. Nasıl düşünür? İyi. Fiile soruyoruz. Bakın nasıl düşünür? İyi. Zarftır. İyiler daha cesur olmalı. Burada nedir? İsimdir, öznedir ve isim olmuştur. Gördüğünüz gibi. Diğerlerini de incelediğinizde arkadaşlar aynı şeyi göreceksiniz. Mesela kötü insanlar sevilmez. Nasıl insanlar kötü? Sıfat. Adam çok kötü konuştu. Nasıl konuştu? Kötü. Kötüler kaybetsin. Burada da isim. Büyük lokma ye, büyük konuşma.
Büyük lokma sıfat, büyük konuşma nasıl konuşma? Büyük konuşma. Zarf. Büyüklerimi sayar, küçüklerimi severim. Burada da isimdir, ek almışlardır. Gördüğünüz gibi. Evet, burada da diğer örnekleri görüyorsunuz. İnceleyebilirsiniz. Şu da yine açıklayıcı bir örnek. Aşağı kat dediğimizde aşağı kata in. Sıfattır aşağı. Aşağı in zarftır. Ek aldığında aşağıya in diye isim olmuştur. Burada fazla söz belgisiz sıfattır. İsmin önüne gelmiş. Fazla konuşmayı sevmem. Ne kadar konuşmayı? Fazla. Fiile gelen miktar zarfıdır. Fazlası bana dokunuyor. İsmin yerine gelmiş belgisiz zamirdir. İşte sözcük türlerini bilmek bu kadar önemli cümlenin anlamları içinde. Son olarak da şuna bakalım arkadaşlar. E, zarf tümleci olarak kullanılırlar cümlede zarflar. Şimdi bakın hepsinde zarf tümleci. Nasıl hazırlandı? Titizlikle. İşte nereye taşıdılar? Dışarı. Nasıl oturttu? İkişer ikişer oturttu şeklinde. Eğer şurası dışarı değil de dışarıya olsaydı dolaylı tümleç olacaktı. Zarf olmayacaktı. Çünkü dışarıya ek aldığı için şu eki isimleşti. Ama biz onu zarf olarak kullandığımızda dışarı diyoruz ve zarf tümleci oluyor. Evet arkadaşlar, böylece zarflarla ilgili konumuzu da tamamladık sunumumuzu. Diğer videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.